korkabilirsin önümden korkmuyorum bir ben gece 0034 plaka Aa seni yakıp kavuruyor bu yaka Bebeğim gelmelisin ama ben bence bu yana Ey yeminim korkutur seni bu vaka Aa nasıl nasıl alışırsın kötü tarafıma Bir yumruk atarım diğeri kaçar o tarafa Sonucu kötü olur bebek yapamaz bakara Bu benim işim o yüzden arkamda olmam madara Deli misin bebek elimde kölesim seni göz Bu yüzden buna gelmez hiç gülesim seni Birileri kesip cesetini atar kesin seni Belli seni ezerim bak geçeyim düz Kahkahalara bo hadi beni üz Ha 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 kalıbına tü Gülüyorum bebek çünkü akıyor bugün Vah vah düşer sigaradan tün Yaşıyorum ama bugünü mutlu bir gün Yanıyorsun bül Gül avucu göster seviyor ona dül Gül anlamadım boşa geçti bu kadar çok zamanın Bir silen sesi <Sessizlik> gibiyim <Sessizlik> o kulakları kapatın zor